Her şeyi telefonunuzdan takip edebileceğiniz bir cihazın tanıtımı için buradayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün KNMASTER markasının ülkemize getirmiş olduğu motosiklet, çanta, telefon, valiz gibi birçok eşyayı kolayca telefonumuzdan takip edebileceğimiz bu cihaz için, bu akıllı cihaz için buradayım. Bunun birlikte incelemesini yapacağız. Nasıl kullanıyoruz, kutusunun içinde neler var birlikte bakıyor olacağız. Hadi geçelim videoya. Bu kutunun içerisinde bulunan ufak cihazın adı KNTAG ve ülkemize KNMASTER tarafından getiriliyor ve KN Elektronik tarafından da satışı yapılıyor. Aynı zamanda KNMASTER'ın 300'den fazla bayisinde de satışa sunulmuş durumda. Ne işe yarıyor derseniz de kısaca Apple'daki AirTag sisteminin aslında birebir aynısı. Tek farkı fiyatı. Ülkemizde sadece 400 TL'ye satılıyor. AirTag'in 3'te 1 fiyatına satılıyor ve motordayım 10 kupon koduyla web sitesinden, aşağıya bırakacağım web sitesinden %10 indirimle yani 360 TL'ye bu ufacık cihazı alarak istediğiniz her şeyi takip edebiliyorsunuz. Evet, istediğiniz her şeyi dedim çünkü neden diyeceksiniz. Çocuğunuz var, çocuğunuzun cebine koyun, pantolonuna yerleştirin. Kolay bir şekilde takip edin. İşte çantanız var, valiziniz var, takip edin. Özellikle valizi olanlar ve yurt dışına bol bol giden arkadaşlar bu cihazı özellikle alsınlar. Çünkü bazen valizler kaybolabiliyor. Nerede olduğunu bu cihaz sayesinde kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Tabii ki son noktaya geliyoruz. Son nokta, bomba nokta, motosikletinizi kolay bir şekilde bu cihaz yardımıyla takip edebilirsiniz. Şunu da belirtelim. Şu anda sadece Apple ekosisteminde çalışıyor. Ama Apple'ın bir telefonu değil de tableti vardır sizde. Tablet üzerinden de kullanabilirsiniz veya bir MacBook'unuz vardır. MacBook üzerinden de bu cihazı kullanabilirsiniz. Cihaz için herhangi bir uygulamaya gerek kalmıyor. Apple'ın kendi uygulaması olan Apple Bul uygulamasını telefonunuza veya tabletinize indirerek kullanabiliyorsunuz. Genelde zaten telefon ve tabletlerde bu yüklü geliyor. Bu uygulamaya sadece bu cihazı Nesting'e eklemeniz gerekiyor. Onu daha sonra gösteriyor olacağım zaten nasıl eklendiğini. Ekledikten sonra çok kolay bir şekilde telefon üzerinden nerede olduğunu görebiliyoruz. Peki nasıl görüyoruz? Bunun içinde bir hat yok. Yani bir sim kartı yok. GPS'ten bir haberleşme söz konusu değil. Bu yüzden tabii ki de saniye saniye takip edemiyorsunuz. Ancak çevresindeki diğer Apple cihazlarla haberleşerek konumunu size, yani ekli olduğu telefondaki Bul uygulamasına gönderiyor. Bu sayede de siz konumunu böyle nokta atışı olmasa da yakın aralıklarla belki 5-10 metre sapmayla bulabiliyorsunuz. Örneğin anahtarınızı aldınız, anahtarınıza takın, kullanın. Anahtarınızı kaybettiğinizde kolay bir şekilde anahtarınızın nerede olduğunu telefondan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda içerisinde bulunan alarm sayesinde ses de çalabiliyorsunuz. Mesela evin bir noktasında anahtarınızı kaybettiniz ve bulamıyorsunuz. Hemen ses çal özelliğini kullanarak kolay bir şekilde ses çalarak Cihazın yani anahtarın nerede olduğunu bulabilirsiniz. İki farklı kutu seçeneği var. İki kutu da birbirine çok benziyor diyebilirsiniz. Tek farkı aslında ağırlıkları. Birinin içinde 4 adet çıkıyor. Fiyatı biraz daha avantajlı oluyor. Diğerinin içinde tek adet var. Fiyatı dediğim gibi 400 TL ama %10 indirimle 360 TL'ye alabiliyorsunuz. Dörtlü paket özel bir indirime gireceğinin haberini aldım. Aşağıya ilgili linkleri de ekliyorum. Dörtlü paket almak isterseniz yaklaşık 250 TL'ye geliyor tanesi. Onun linkini de ve kupon kodunu da aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bu bir GPS sistemi değil dedik. O yüzden GPS gibi böyle anlık ve saniyelik takip edemiyorsunuz. Evet ama her yerde artık Apple telefonlar olduğu için kolay bir şekilde, aslında güncel bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Sadece takip etmekte kalmıyorsunuz. Unutuldu bildirimi var mesela. Anahtarınızı bir noktada unuttunuz ve bu cihazı da anahtarınıza takmıştınız. Gitmeye başladınız. Uzaklaştığınızda telefonunuza bir bildirim geliyor. Mesela diyor ki anahtarlık olarak kaydettiniz cihazı. Anahtarlığınızı unuttunuz diye bir uyarı da telefonunuza gönderiyor. Şimdi hadi gelin birlikte kutuyu açalım. Kutu içinden neler çıkıyor ve cihazı telefonumuza nasıl ekliyoruz birlikte kontrol edelim. Evet, şimdi KNMASTER KNTAG'lerin kutularına baktığımızda iki tane farklı kutu görüyorsunuz ama birebir aynı. Tek farkları birinin daha ağır olması demiştik. Şöyle alt taraflarına baktığımızda bakın üstteki tekli kutu, alttaki de dörtlü kutu. Şöyle öncelikle tekli kutuyu açıp sizlere göstermek istiyorum. Tekli kutuyu açtığımızda şöyle cihazı ve hemen içinde bir kullanım kılavuzunu görüyoruz. Bu kılavuz da yine KNMASTER'ın tüm kılavuzları olduğu gibi Türkçe olarak hazırlanmış. Bağlantıyı nasıl yapacağımızdan, sıfırlamayı nasıl yapacağımıza tüm detayları Türkçe olarak burada anlatmışlar. Yine kendi YouTube kanallarında da kullanım kılavuzuyla ilgili video, detaylı video bulunuyor. Evet, cihaza bakmaya başladığımızda şöyle ufak bir cihaz olarak görüyoruz ve bu poşetli olarak geliyor. Neden poşetli diyeceksiniz. Bunun poşetli olmasının sebebi aslında içerisindeki pilin şu anda deaktif olması. Poşeti söktüğümüzde bip sesi geliyor ve aktif hale geliyor. Şöyle dörtlü kutuyu da sizlere göstermek istiyorum. Burada da 4 tane cihaz var. Ben şunu açtım ve aktif hale getirdiğim için şu anda üzerinde poşet yok. Şimdi birlikte de hadi bir tanesini açalım ve aktif hale getirelim. Bakalım nasıl telefonumuza bağlıyoruz. Öncelikle telefonumuzda arama kısmına bul yazarak bakın Apple My Find uygulamasını açıyorum. Burada uygulamayı açtığımda benim daha önce eklediğim nesneleri burada görebiliyorsunuz. Bakın anahtarıma, drone'uma, kamera çantama gibi birçok aksesuarıma, çantama ben bu cihazı yerleştirdim. Şurada aslında gördüğünüz motosikletim de Apple'ın kendi AirTag'i ve bu konumu güncellemedi. Bir süre sonra pil bitti. Pili değiştirdim ama güncellemedi. Böyle kaldı. Ama son eklediğim diğer cihazlar hepsi KNTAG ve bakın hepsinin konumu şu anda aktif olarak, güncel olarak görünüyor. Şimdi yeni nesneyi nasıl ekleyeceğiz onu göstereyim sizlere. Böyle bir poşeti bulunuyor. Bu poşeti açmamız gerekiyor. Şöyle poşeti açtığımda bakın poşetini açtığımda şurada bir tane daha poşet bulunuyor. Bunu çekin diyor. Çektiğimizde şurada da kntag1 olarak yazıyor. Pil aktif hale gelecek ve bir sesli uyarı duyacağız. Bunu yapmadan önce telefonumdan şöyle sağ tarafta Bul uygulamasındaki artıya tıklıyorum ve başka nesne ekle Simgesine tıklıyorum. Nesneler aranıyor diyor. Nesneler aranıyor dediğinde bakın pili çekeceğim. Bip sesini duydum. Hemen telefonumu da elime alıyorum. Bip sesinden sonra bu kısma bakın kntag1 olarak geldi. Bağlan diyorum. Nesneye isim ver diyor. Mesela siz motosikletinizi takip edeceksiniz. Buraya motorum yazabilirsiniz ve sürdür diyorum. Buraya bir emoji koymanız gerekiyor. Motor emojisi koydum ve sürdür dedim. Bakın motorum eklendi ve bitir diyorum. Motorum eklendi. Bakın motorum eklendikten sonra bu kısımda kullanabileceğim özellikleri görüyorum. Ses çal dediğimde bu cihazda ses çalmaya başlıyor. Şu anda bip bip olarak ses çalıyor. Kaybettiğinizde bu şekilde ses çalabilirsiniz. Ve sesi durdur diyorum. Yol tarifi dediğimde de yol tarifi alabiliyoruz. Yine ögenin konumunu başka kişilerle de paylaşabiliyoruz. Ve bakın unutulduğunda bildir açık. Eğer evim dışında bir konumda bu cihazı unutursam cihazın konumunu bana bildirecek. Yine burada da KNMaster'ın bu ürününe ait bilgileri görüyoruz. Bakın bozuk para boyutunda demiştik. Gerçekten tam olarak bir bozuk para boyutunda bu KNTAG'i kolay bir şekilde ister motorumuza ister çantamıza saklayarak kullanabiliyoruz. Cihaz içeriği ve kutu içeriği de bu şekildeydi. Yine sıfırlamak vesaire için de şuradaki butonu kullanıyoruz. Bu buton yardımıyla cihazı sıfırlayabiliyoruz ve farklı telefonlara ekleyebiliyoruz. Yine şuradaki aralıktan da cihazı açarak pilini vesaire değiştirebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde telefonumuza ekleyerek, birden fazla cihazı da ekleyerek, nesne olarak ekleyerek eşyalarımızı, motorumuzu, her şeyimizi takip edebiliriz. Özellikle küçük çocuğunuzu böyle okula falan gönderiyorsanız çantasına, sırt çantasına atın bir tane mesela, takip edebilin. İşte ben hem sırt çantamda hem laptop çantamda hem kamera çantamda aslında birçok üründe bu cihazı kullanıyorum. Aynı zamanda anahtarınızı benim gibi çok fazla unutuyorsanız ve kaybediyorsanız da çok fazla işe yarayacaktır. Ben anahtarlığıma dahi bu cihazı taktım. Bu cihaz sayesinde, yani KNTag sayesinde anahtarlığımı artık unutmuyorum ve unutsam dahi nerede olduğunu görebiliyorum. İşte geçenlerde mesela annemlerde unutmuştum. Hemen telefonu açtım, baktım. Neredeymiş anahtarlığım, annemlerdeymiş gibi bir sonuca da ulaşabiliyorum. Ayrıca unutuldu bildirimi de güzel oluyor. Mesela unuttunuz, hareket ettiniz. Telefonunuza bakıyorsanız göreceksiniz. Hemen bir bildirim gelecek ve o bildirimde KNTAG'i unuttuğunuzu göreceksiniz. Örnekler çoğaltılabilir. Ben sırt çantamda, valizimde, işte laptop çantamda, motosikletimde birçok noktada kullanıyorum. Özellikle motosiklette iki tane birden kullanmanızı öneririm. Neden diyeceksiniz? İki tane atarsanız örneğin kötü niyetli birisi geldi veya hırsız geldi, motorunuzu götürdü. Belki birini bulacaktır ama diğerini bulamayacağı için veya bir taneyi buldum mu böyle tamam ya buldum deyip rahatlayacağı için ikinci sayesinde motorunuzun yerini de bulabilirsiniz. Günümüzde Apple cihazları zaten çok fazla yaygın olduğu için rahat bir şekilde konumunu görebileceksiniz. Etraftaki Apple cihazlarıyla haberleşerek sizlere ürünün bulunduğu konumu gönderecektir. Ayrıca bir de KNTAG 1C bulunuyor. 1C ne diyecek olursanız isterseniz bunu detaylı anlatırım, yorumlarda belirtin. Bu 1C de aslında cüzdan boyutunda, kart boyutunda bir kredi kartı gibi Cüzdanınıza koyarak cüzdanınızı da kolay bir şekilde takip edebilirsiniz. Fiyatı biraz daha fazla bunun diğerine göre ama bunun sayesinde de rahatlıkla yine cüzdanlarınızı takip edebilirsiniz. Bunun bir de kablosuz şarj özelliği bulunuyor. Kablosuz şarjı sayesinde de daha uzun süre aslında daha pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. 4 ay gidiyor içerisindeki batarya. Bittikten sonra kablosuz istasyonun üzerine koyuyorsunuz. 1-2 saat şarjı doluyor. Sonra 4 ay daha gidiyor. Yani KNTag'de, yani bu KNTag'de içerisindeki pil yaklaşık 1 yıl gidiyor. 1 yıl geçtikten sonra süpermarketlerde bile bulabileceğiniz içerisindeki 2032'lik CR2032 denilen pil sayesinde de tekrar kullanmaya devam edebiliyorsunuz. O pili alarak yaklaşık 30-40 TL gibi bir ücreti var. O pili alarak içerisindeki pili değiştirebiliyorsunuz. Pili değiştirdikten sonra tekrar kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani KNTAG'in şarjı 1 yıl gidiyor. 1 yıl bittikten sonra içerisindeki pili değiştirmeniz gerekiyor. 1C'nin yani kart boyutunda olanın da şarjı 1 yıl gidiyor. 1 yıl bittikten sonra kablosuz şarj istasyonu kullanarak şarj etmeniz gerekiyor. Bu video bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Cihazla ilgili yani KNTAG ile ilgili sorularınız varsa da aşağıdan sorular kısmından bana sorabilirsiniz.